Bunlar çok birikmiş öyle diyorlar. Şuradan bir şey daha aç. Resul sen gir o arada introya. Ha bir şey yok. Çok birikti şu aralar piyasa. Aslında şöyle bir ay öncesine falan gitmek istiyorum ben. Güzel şeyler dönüyor çünkü. Neyse. Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Şimdi piyasa neylerle birikti? Başlayalım. Birincisi çok eskiye dayanıyor. Bir ay öncesine dayanıyor bu. Johnny Depp Amber Heard davası. Johnny Depp kazandı. Ya ebe kadın, ebe kadın. Yatağa sıçmak nedir ya? Ve böyle bok nedir ya? Neyse konu bitti. Johnny Depp kazandı. Ama tabii bu arada kaybettiği paralar da cabası. İtibar da dahil buna. Neyse konu 2. Neredeyiz? Bir ara bir şey vardı. Bir kanalda. Kanalın ismini söylemeyeceğim. Bu şeyler neydi onun da zaten bu kanalın yönetmenleri Alman. Bu OnlyFans'cileri övüyordu. Bu fuhuş övme üstüneydi. Daha doğrusu konu. Hani şey neydi onun adı? Övme, güzelleme direkt. Hani seks işçiliğinin güzellemesini yapıyorlardı. Gereksiz bir konu. Geç. Ha, Porçay. Porçay hapse girdi çıktı. Haberiniz vardır büyük ihtimalle. Onun da yaklaşık 15-20 falan oldu bunun üstüne. Konu şu. Uyuşturucu övdüğünü, uyuşturucu övmeye yönelik bir videoydu. Ama videonun başlığı Ezel parodiydi. Neyse konu hakkında yorumum çok bir şey yok. Geç. Ne kadar hızlı hızlı anlattım ya. Aslında her şeyi böyle yapsam hayat güzel olabilir. <laughs> Porçay'a aslında biraz değinmek istiyorum şakası bir yana. Kendisi zaten bir komedyen sayılır. Kara mizahçı. Heh, evet. YouTube'da bir kara mizahçı. Bunun haricinde kendisi bir psikoloji öğrencisi ve aynı zamanda öğrendiğimiz kadarıyla psikoloji öğrencisi olduğunu biliyordum. Ekstradan öğrendiğimiz kadarıyla daha birinci sınıftaki ilk sunum konusu bağımlılıklar üstüneymiş. Şimdi böyle bir adam ki kendisi de bir süredir alkol kullanmıyordu vesaire, sadece sigara içen bir adam. Takdir edilesi bir adam bence. Yani benim yapamadığım şeyleri yapıyor. Alkolü bırakabilmek bence helal olsun, büyük bir meziyet. Alkol konusunda çok emin değilim ama bıraktıysa da helal olsun. Uyuşturucudan uzak bir hayat yaşayıp ve bunu parodi haline getirebilecek bir adam. Bunu da tebrik ederim. Yani Türkiye'de biliyoruz çok fazla kullanan insanlar. Maalesef. Yapmasalar keşke. Keşke yapmasalar yani. Neyse tamam, çok konuştuk. Geç. Bir tane şey vardı. TikTok vardı. Neydi? Ha, sizce ben eşimin eski sevgilisine düğün davetiyesi göndermiş miyimdir? Diye bir TikTok akımı vardı. Ve şey demiş TikTok'ta da. Sizinle eğlendi, benimle evlendi.
Bravo. Bravo. Kendini bu kadar küçük düşürebilirsin. Kendi ve kendi cinsiyetini bu kadar küçük düşürebilirsin aynı zamanda. Tebrik ederim. Malum bir video patlamıştı. Ona <laughs> konuşmak dahi istemiyorum. Bir şey daha vardı. Asgari ücrete zam geldi. Yine fiyatlar patlayacak. Hayat pahalılığı devam edecek bir süre daha. Zorlanacağız. Ama ezilmeyeceğiz. Geç ve aslında bu videoyu çekmek istememdeki en önemli sebep geldik. Türk doktor, oyuncu, senarist, yapımcı. Doğum tarihi 8 Eylül 1937, ölüm tarihi 28 Haziran 2022. Fahrettin Cürekli Batur ya da namı diğer Cüneyt Arkın. Bu dünyadan, ülkemizden, Yeşilçam'dan bir Cüneyt Arkın geçti. Şimdi kimdir Cüneyt Arkın? 1963-2019 yılları arasında 330 sinema filmi, dizi ve tiyatro oyununda rol aldı. Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncası Türkan Şoray, Fatma Girik, Hülya Koçyiğit ve Filiz Akın ile çevirdiği birçok aşk filminde başrolü paylaştı ve yakışıklı esas jön rollerine hayat verdi. Yani kendisi bir jön. Aynı zamanda kimdir Cüneyt Arkın? Malkoçoğlu, Battal Gazi, Kara Murat, Dünyayı Kurtaran Adam ve daha niceleri. Saymakla bitmez. Bu arada notlarıma da bakıyorum. Kendisi dublör kullanmayan, o kale surlarından kendisi atlayan bir adam. Ya da mesela Medrano Sirki gibi, başta Medrano Sirki olmak üzere birçok sirkte çalışmış, binicilik ve karate konusunda uzmanlaşmış ve aynı zamanda en başta söylediğim gibi doktor. Yani hep mesela Ferhat Göçer'le ilgili. Kendisi de bu arada beni Twitter'da takip ediyor. Buradan da kendisine selamlar. Yani mesela Ferhat Göçer'in doktorluğu konuşulur. Hem cerrah hem şarkıcı falan hani denir. Ama burada ekstrem bir örnek daha var. Bunu çoğu kişi bilmez. Özellikle benim jenerasyonumda bilmez. Onun haricinde dublör kullanmadığını söylemiştim. Bu süreçte pek çok kez kemikleri kırılmış, omuriliği zedelenmiş ve tabii ki de sakatlanmış. İlk kez 69 yılında İnsanlar Yaşadıkça filmi ile 6. Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülmüş. 72'de Yaralı Kurt filmi ile Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanmış. Geçtiğimiz sene 2021 yılında da sinema kategorisinde Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülüne değer görülmüştür.
Ve 28 Haziran 2022, bu yani benim çektiğim tarihten yaklaşık bir hafta önce, hatta tam bakalım, bu videonun paylaşılmasından tam 9 gün önce hayatını kaybetmiş. 9 mu lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynen tam 9 gün önce hayatını kaybetmiştir. Daha detaya girmek istemiyorum ama şunu söyleyebilirim. İyi bir oyuncu, dublörsüz bir oyuncu. Saymakla bitmez yani diyorum ya hani Battal Gazi, Malkoçoğlu, efendim Kara Murat gibi roller. Yani bunlara hayat vermiş ve gerçekten hayat vermiş. Hani Altar'ın oğlu Tarkan, Atıl Kurt dediği zaman herkes bir şaşırıyor, şok oluyordu. Dünyayı kurtaran adam hakeza aynı şekilde. Saymakla bitmez ya. Siyasi bir dönemi de var. Hakeza şimdi bunları da çok açmak istemiyorum. Falan falan. Özel hayatını da kimse ilgilendirmez. Bu kadar. 10 dakikayı doldurmuşum zaten. Yani böyle gündemi ufak ufak inceleyip asıl gündemi sona saklamak istedim. Çünkü yakın zamanda da yine bir 6-7 ay önce kendisinin çok yakın arkadaşı olduğu, evet, Fatma Girik olması lazım, evet. Evet. Kendisinin çok yakın arkadaşı olan Fatma Girik hayatını kaybetmişti. Ki aynı zamanda yine gülerek söylüyorum bunu ama çok mutluyum bu konuda. Fatma Girik bir dönem Şişli Belediye Başkanlığı yapmış bir kadın. Yani siyasetçi bir kadın. Aynı şekilde vesaire vesaire çoğaltılarak gider. Şimdi onu anladığım için bu kanalda kendime çok kızıyorum. En azından bu videoyla anabileyim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ve en önemlisi tabii ki de sağlıklı günler diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.